Denizden yeni mi çıkmıştı neydi? Saçları, dudakları deniz koktu sabaha kadar. Yükselip alçalan göğsü deniz gibiydi. Yoksuldu biliyorum. Ama boyuna da yoksulluk sözü edilmez ya. Kulağımın dibinde yavaş yavaş aşk türküleri söyledi. Neler görmüş, neler öğrenmişti kim bilir. Denizle boğaz boğaza geçen hayatında ağ yamamak, ağ toplamak, olta yapmak, yem çıkarmak. Dikenli balıkları hatırlatmak için elleri ellerime değdi. O gece gördüm, onun gözlerinde gördüm. Gün ne güzel doğarmış meğer açık denizde. Onun saçları öğretti bana dalgayı. Çalkandım, durdum rüyalar içinde.